Lan ne dersin? Allah'ım inşallah.
Allah belanı. Drone bırakalım mı oraya?
Bak bak.
Dur ben neydi atıyorum?
Drone'lasana bir orayı.
Uzaklaş.
Abi bunu daha dün yaşadık, videoda var ya. Niye net atıyorsun? Ne gerek var?
Kanka dedim sen sürünerek devam et.
Ben yerdeydim.
Aa.
Nerede?
Birisi kanka bu şey var ya.
Aşağı inmiş
Üst arama yeri gibi olan yer orada. Castle.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim.
Abi yeter lütfen.
İstesen öyle vurama.
<laughs> Artık birbirimizi vurmayalım.
Merdiven geldi Alper.
Yalvarırım.
One tap'e bak, delireceğim. Bir de bize karşı çok iyi kaldırıyorlar ya.
Ne?
E'ye bas kanka.
Hadi bakayım mid kırabilecek mi?
Aha onu kır lan.
Oh!
<laughs>
Ne gibi oyuncusun ya sen.
Kameralara baksana.
Oy! Ananı sikeyim.
Hepsini hesapladı.
Oğlum ya, eşek oğlu eşeğe bak. Ananı sikeyim ben ke.
Ya sen nasıl bir salaksın ya.
Tamam Alper ölmüşsün Alper.
Önünde.
Geliyor geliyor önünde.
Biri buradan girecek.
Bekle ya, oradan giremezler zaten.
Biri daha burada işaret.
O ne lan? Sakın korktum ama.
Nasıl indim buraya en ufak fikrim yok ama.
Arayayım posta.
Alper git.
Ne? Nice.
Ha, tamam. Tehdit var amına koyayım hadi.
Lan arkamdaymış. Bir sezonun amına koyayım. Alper vuramaz.
Allah defuser'ı dışarı atarım.
Kendi ölecek. Alper vuramaz, kendi ölecek. İndir kalkanı.
Yalan oğlum, o yok.
Bas. Hava bas göreceksin. Mal yüzünden öldüm ya. Mikin kapalıyorsun.
Benim mikim ne zaman kapalı amına koyayım?
Ulan son beş dakikadır ben hiçbir şey duymadım senden.
God damn.
Sandın mı lan kalkan indireceğimi falan. <laughs> Şunu kır şunu, şunu kır. Kırmıştım. Tehdit var ama.
Ananı sikeyim, bayıldım.
Aa!
Yusuf kaldır kaldır, sana vuramam ben.
Aldın mı lan? Aldın mı?
Hayır ben yaşıyorum. Siktim seni.
Nereden sıkıyor lan?
Yusuf beni kaldır. Yusuf.
Oğlum bana kim? Çok sıktım diye öldüm değil mi ben? Amına koyayım ya.
Evet.
Yendim, siktim. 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 Yusuf
Ah
Abi yine masada
kaldır.
be, neyse birini öldürdük.
kaybettik amına koyayım ya.
Aman götü bile.
Yavuz Yavuz.
Güzel.
Lan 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 bu değil.
Ya sen bir malsın ya.
Kim?
Bak. Bu bir.
Bir dakika, kamera var buralarda. Aha.
Kırdım kırdım.
Aa.
Gerizekalı.
Bak bak ne demiş.
F beş amına koyayım.
Eli nasıl alıyoruz lan bunu?
Sik. Abi buyur abi. Ben dinleyeyim.
Bakın anlatıyorum bakın.
He dinliyoruz he. He.
Termite'i koyuyorum. Patlayacağı patlamaya yakın üzerine koşuyoruz termite'in. Patlamasıyla birlikte rushlıyoruz içeri, anladınız mı?
Kesin öleceğiz ama.
Kanka kesin patlarız.
Ben en önden giderim.
Termite'e öleceğiz hepimiz.
Ben en önden giderim.
Rezal.
Ben giderim en önden.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Hüso'ya...
Bana güven ya. Sen niye bana hiç güvenmiyorsun? Koşuyoruz koşuyoruz. Ananı sikeyim.
Gerizekalı.
Ya Allah seni kahretsin.
Gerizekalı.
Ananı sikeyim. Ya gelin. Kanka çok kötü oldum ben.
Nasıl amına koyayım?
Koşuyoruz koş.
<laughs>
<laughs> Koştum. Kanka vallahi geç patladı. Duvara çarptım amına koyayım. İnternetim gitti sandım.
Kanka birebir gördüm mal gibi koşup geri uçuşunu, çok kötü oldum ben. <laughs>
Ha, çok yakın dibinde.
Öyle atlanır mı kanka?
Pencere gel,
Nerede?
Kanka atlanmaz mı?
pencere, bir pencereden gelecek.
Bir daha var. Daha girdi.
Aha.
Diğeri çocuk alır. Buraya çocuk koruyun çocuğu.
Dışarı çıkmış biri.
Tamam baba, bombayı korusanız yeter.
An sikeyim.
Kesiyor lan.
Çocuk kuruyor, çocuk kuruyor. Oynayın. Alırız.
One dead.
Ha üst katta üst katta.
Sifon.
C dört attı.
Ya nefret ediyorum ya. Bomba yok mu ya? Tam üçte adam.
Gördüm ikisini de. Şu
Abi üçte adam üçte.
Oy.
Allah belanızı versin ya. Alper bombam var mı?
Üç nereye ya? Yok bombam da vururum ben onu.
Tam yerde yatıyor tam ya.
Alt altta mı?
Ya tam dibinde yerde. Hala orada altında. <laughs> Oh be sağ ol.
Bunu yapacaksın amına ya.
Ne yapıyorsunuz lan?
Lan bana kim sık? İlk sağda.
Amına
Bar arkası, bar arkası.
<laughs> Git.
Aa sen misin lan iyi?
Samsun'a bir gelsinler de onlara Samsun.
Ne Samsun Spor.
Oha.
Oğlum.
Va şeye gel.
Beyler rotate.